Merhabalar, Helen'in Astroloji Dünyası'na hoş geldiniz. 5 Şubat'ta Kova burcunda yaşanacak olan yeni ay videomdan bahsetmiştim genel etkilerinden. Bu videomda ise burç bazında neler, hangi burcu neler etkiliyor biraz ondan bahsediyor olacağım. Hemen sözü uzatmadan yükselen koç burçlarından başlıyorum. Yükselen koç burçları bu Kova burcu yeni ayını özellikle şans, fırsatlar, mucizeler, yatırımlar, sosyal çevreler, arkadaşlar, bazı yatırım projeleri alanında yaşıyor olacaklar. Hiç beklemedikleri yerlerden güzel şans ve fırsatlar elde edebilirler. Mucize olarak nitelendirdiğimiz konular anlamında özellikle. Mars ve Uranüs sizin burcunuzda özellikle kavuşumda olduğu için biraz daha böyle sakin kalabilirseniz daha iyi olur. Özellikle üstlerinizle olan ilişkilerinizde, iletişiminizde egosal savaşlara girmezseniz, kendinizi daha iyi ifade ederseniz bencil olmazsınız bilhassa. Üstlerinizden yana elde edebileceğiniz şans ve fırsatları da kaçırmamış olursunuz. Çünkü güzel iş teklifleri, hiç beklemediğiniz güzel fırsatlar elde edebilir. Bu yeni ay sizi biraz da bunları vaat ediyor. Onun dışında yurt dışı ticaret, lojistik gibi konularda bazı şans ve fırsatlar size gülümsüyor olacak. Hiç beklemediğiniz bir anda üstelik. Eğer dediğim gibi üstlerinizle daha anlaşır, daha egosal olmadan bir iletişim biçiminde olursanız sizin için oldukça besleyici ve iş anlamında bir hayli bereketli bir yeni ay sizi bekliyor olacak. Dolayısıyla hani yeni çevrelere girmek, yeni kişilerle tanışmak, yatırımlarınızı değerlendirmek adına güzel fikirler ve kararlar alabileceğiniz bir yeni ay sizleri bekliyor olacak. Hakkınızda hayırlısı olsun diyorum. Hemen yükselen boğa burçlarına geçiyoruz. Yükselen boğa burçları iş, kariyer, statü, prestij anlamında, dışarıya verdikleri intiba anlamında biraz aslında bu yeni ayı yaşıyor olacaklar. Yeni bir işe imza atmak, iş değiştirmek veyahut da terfi etmek. Çünkü işin içinde Merkür var, imzaları da anlatır. O nedenle hani bu konularda biraz daha böyle yeni bir karar alabilirsiniz. Yeni bir karar arefesindesiniz. Özellikle yeni aydan 5 gün önce ve 5 gün sonra olarak. Onun dışında bilinçaltı ve sezgilerinizin size hiç beklemediğiniz bazı sürprizleri karşınıza çıkarması olası. Özellikle yurt dışından, uzak akrabalardan ya da uzak çevrelerden alacağınız bazı haberler sizi çok şaşırtabilir. Önünüze güzel fırsat ve mucizeleri getirebilir. O açıdan oldukça destekleyici gözüküyor. Ortak kazançlar, eşinizin gelirleri veyahut da ortağınızın elde ettiği gelirler varsa o anlamda da şanslısınız. Oradan da size güzel böyle maddi kaynaklar gelebilir beklemediğiniz bir şekilde ve gelirlerinizde artış görülebilir. Aynı şekilde iş kurabilirsiniz, kendi işinizin patronu olabilirsiniz. Bunun kararını alabilirsiniz. Çünkü artık hayallerin de desteklenebileceği bir yeni ay olduğu için bu anlamda iş ve kariyer anlamında size oldukça destekleyici görünüyor.
Geliyoruz yükselen ikizler burçlarına. Onlar için tabii ki de daha çok konuşmak, daha çok iletişim, daha çok seyahat, vizyonunu geliştirmek, daha yeni insanlar tanımak, ülkelere git seyahat etmek, yeni kültürler tanımak gibi güzel avantajları da barındıran bir yeni ay onları bekliyor olacak. Çünkü dekanat derecesi olarak da 15 derece Kova burcundaki yeni ay ikizleri de anlattığı için çok ön plana çıkıyor olacaksınız. İletişiminiz daha çok artacak. Özellikle hani yurt dışında olan bağlantılarınız varsa onlar hızlanabilir. Orayla alakalı sosyal medya, ticaret, lojistik gibi konularda yeni atılımlar yapılabilir bu yeni ay sayesinde. Ve sosyal çevrenizden hiç beklemediğiniz destekleri ve sürprizleri elde edebilirsiniz bu bağlamda. Eğer evliyseniz eşiniz size çok güzel destek olabilir veyahut da bir ilişkiniz varsa partneriniz size destekleyici olacaktır bu konuda. Onun dışında hani ortak kazançlar, gelirler ya da bir mahkeme davası gibi bir durum varsa o anlamda da hani sürpriz ve güzel gelişmeler beraberinde getiriyor olacak. Bekarsanız da oldukça hani flörte açık, daha iletişimli ve hani ikili ilişkilerin de çok artacağı bir yeni ay sizleri bekliyor olacak. Kıpır kıpır ve enerjinizi arttırıyor olacak. Hakkınızda hayırlısı olsun diyorum. Geliyoruz yükselen yengeç burçlarına. Onların ortak kazanç, nafaka, miras, alacak verecek, hani bu konularda bir yenilik onları bekliyor olacak. Bir davanız varsa, bir mahkemeniz varsa artık hani onu açabilirsiniz. Hani eğer bir kazanma noktasındaysanız kazanabilirsiniz. Öyle bir durum söz konusu. Onun dışında hani üstlerinizden, otorite figürlerinden veyahut da aileden bir kişinin, bazı kişilerin, üstlerinizin ya da sözü geçen bir otorite figürünün size güzel bir desteği var. Hiç beklemediğiniz bir şekilde size destek oluyor olacak. Aynı şekilde eşinizden de güzel yardımlar elde edebilirsiniz bu konuda ve sizi destekliyor olacaklar. Eğer işten ayrılmayı düşünüyorsanız, tazminat almak gibi bir fikriniz varsa bunu tabii ki de konuşabilirsiniz. Dediğim gibi beklenmedik güzel bir para akışı da var burada. Hani elinize güzel bir para geçebilir, bir miras gelebilir, bir nafaka bağlanabilir. Onun dışında bir gayrimenkulünüz varsa o satılabilir ve hani elinize güzel bir para geçebilir. Bu bağlamda güzel ve sürprizlere açık bir yeni ay sizleri bekliyor olacak. İş çevrenizden, iş arkadaşlarınızdan, günlük rutininizden bazı fırsatlara da açık olacaksınız. Hani o anlamda onların da desteğini alabilirsiniz. Hani bu bağlamda sağlığınız da sizi destekliyor olacak. O anlamda evet, harekete geçin. Parasal anlamda sizi güzel günler bekliyor diyebilirim. Geliyoruz yükselen aslan burçlarına. Yükselen aslan burçları ikili ilişkiler, evlilik, ortaklık, imzalar, ticari sözleşmeler alanında yeni bir yeniliğe gidiyorlar. Evlilik kararı alabilirsiniz, mantık evliliği yapabilirsiniz. Bir ticaret yapmak istiyorsanız uzaklarla, yurt dışıyla, sınırlarla alakalı, bununla alakalı bir atılım gerçekleştirebilirsiniz. Onun dışında dediğim gibi ortaklık da bir söz konusu. Çünkü işin içinde bir imza var. İşte bu nikah akdi de olabilir, ortaklık imzası da olabilir, bir sözleşmesi de olabilir. O anlamda gayet güzel, sizi destekliyor olacak. Onun dışında yurt dışından dediğim gibi ticaret düşünüyorsanız veyahut da uzaklardan beklemediğiniz bir kişinin yardımı gibi bir durum söz konusu olabilir. Eğer konuyu yoğunlaştıysanız ondan güzel bir haber ve aksiyon gelebilir bu bağlamda. Onun dışında sosyal çevreniz, iş arkadaşlarınız, günlük rutininizdeki kişilerden de destek görebilirsiniz. Hani onların yardımları sayesinde de artık evet ben bu atılımı, bu yeniliği gideyim, bu imzayı atayım diyebilirsiniz. O açıdan sizi destekliyor olacak. Hakkınızda hayırlısı olsun diyorum. Geliyoruz yükselen Başak Burçlarına. Yükselen Başak Burçları iş, sağlık, günlük düzen, rutin koşuşturmalar, beslenme gibi konularda, spor gibi konularda aslında bu yeni ayı yaşıyor olacaklar. Spora başlayabilirsiniz, yeni bir beslenme planı çizebilirsiniz, işinizle alakalı yeniliğe gidebilirsiniz, iş değiştirebilirsiniz veyahut da çalıştığınız iş ortamı değişebilir. İş arkadaşlarınız da değişebilir, sizin başvurabileceğiniz işle alakalı bir durum da söz konusu olabilir ve imza da atabilirsiniz. Bu bağlamda sizi destekliyor olacak ve harekete geçmenizi sağlayacak bir yeni ay aslında. Onun dışında eğer kalbiniz boşsa yeni tanışmalar adına gayet destekleyici, hayattan daha fazla zevk almak, artık hobilerinize de yer vermek ve hani anın da tadını çıkarmak adına bu yeni ay sizi destekliyor olacak. Öte yandan Jüpiter ev ve aile konularından size destek veriyor olacak. Hani parasal anlamda da hani ortak kazançlar ve kira gelirleri gibi konular varsa da mesela ev ve aileden ya veyahut da gayrimenkulden parasal anlamda güzel destekler size geliyor olacak. O anlamda daha ne olsun diyorum. Hakkınızda hayırlısı olsun. Çok güzelmiş. Geliyoruz yükselen terazi burçlarına. Yükselen terazi burçları da aşk, ilişkiler, çocuk, hobiler, spor, borsa, piyasalar, hayattan zevk aldığınız, size zevk veren konular alanında bir yeni ay yaşıyor olacaksınız. Aşık olabilirsiniz, ebeveyn olmak istiyorsanız çocuk sahibi olabilirsiniz, onun haberini alabilirsiniz. Çalışmalar artık sonuçlarını veriyor olabilir. Onun dışında bir hobinize yönelmek, bir hobiye başlamak, ya benim niye bir hobim yok, neden ya da benim şu şu hobim yok ki deyip böyle hani hep kafanızda olan bir şeyi artık hayata geçirebilirsiniz. O hobinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bu yeni ayla birlikte onun kararını alabilirsiniz. Öte yandan iletişim ve yakın çevreden destek var. Size güzel fırsatlar, fikirler veriyor olacaklar. Eğer bir ortağınız varsa ikili ilişkilerden yana çok güzel sürprizler, şanslar, fırsatlar açık oluyor olacak. Ve dediğim gibi eğer ev, aile, gayrimenkul alanında bazı yatırım planlarınız, fikirleriniz varsa oradan da güzel destekler elde edebilirsiniz. Yani aslında parasal olarak da biraz güzel girişler elde ediyor olacaksınız. O açıdan çok iyi. İkili ilişkilerde dediğim gibi hani ani sürpriz beklenmedik durumlar yaşanabilir. Çünkü zaten anın haritasında terazi burcu yükseldiği için hani bekar olanlar, ilişki isteyenler, ilişkisinde bazı düzenlemelere gitmek isteyenler için çok güzel bir yeni ay, çok iyi değerlendirebilirler. O açıdan dediğim gibi bu hayatta ben neden zevk alıyorum, neye yönelmeliyim ve fikirlerimi daha nasıl güzel bir şekilde ifade edebilirimin yanıtlarını bu yeni ayla birlikte buluyor olacaklar. Hakkınızda hayırlısı olsun.
Geliyoruz yükselen akrep burçlarına. Yükselen akrep burçları ev, aile, yuva, gayrimenkul, alım satım, toprak, köklenme, baba, anne, hani bu tarz konularda bir yenilik olarak algılayacaklar. Yeni bir ev satın alabilirsiniz. Çünkü işin içinde Merkür ve imzalar var. Evlenebilirsiniz, gayet güzel, o da bir köklenmektir. Gayrimenkul alım satım gibi konularda kazançlı günler sizi bekliyor. Çünkü Jüpiter ikinci evinizden size destek veriyor. Ve hani günlük rutinde de böyle ya ters giden, aslında çok yolunda olmayan işlerin bile wow ne kadar güzel yoluna girdi, nasıl beni birden destekledi gibi şaşıracağınız bazı işlerin kendiliğinden hallolacağı bir süreç yaşayabilirsiniz bu yeni ay ile birlikte. Ve aslında evren sizi ev sahibi mi olmak istiyorsunuz, aile mi kurmak istiyorsunuz, köklenmek mi istiyorsunuz ya da anne babanızla daha çok mu bir arada olmak istiyorsunuz? Bunun yanıtını verecek ve hani bunun için sizi destekliyor olacak. Lütfen çok iyi değerlendirin diyorum. Geliyoruz yükselen yay burçlarına. Yükselen yay burçları bu yeni ayı yakın çevre, kardeşler, imzalar, sözleşmeler, kontratlar, kısa seyahatler, bol bol iletişim alanında yaşıyor olacaklar. Yeni çevrelere girebilirsiniz, arkadaş çevreniz yenilenebilir, yeni kişilerle tanışabilirsiniz. Özellikle seyahatleriniz artacağı için çıkacağınız bu seyahatlerde yeni kişilerle tanışarak kısa kısa flörtler, küçük küçük flörtler veyahut da böyle ciddi ilişkilere doğru da eğer öyle bir niyetiniz varsa hani sizi destekliyor olacak. O anlamda çok güzel bir yeni ay. Jüpiter zaten burcunuzda. Mars ve Venüs de zaten aşk alanınızda bir kavuşumda ilerliyor. Yani sürpriz tanışmalar, böyle çarpılmalar, kalbinizin daha hızlı artmasını sağlayacak bir yeni ay aslında sizleri bekliyor olacak. Ya bir iş değiştiriyor olabilirsiniz, yeni bir işe geçebilirsiniz. Çünkü imzalar var işin içinde. Yeni geçeceğiniz işte birileri sizin kalbinizin daha hızlı artmasını sağlayabilir. Veyahut da çıkacağınız kısa seyahatlerde yeni kişilerle tanışarak aşık olabilirsiniz. Böyle bir güzellik de var. Eğitim konularında da bir eğitim almak istiyorsanız, bir kursa başlamak istiyorsanız çok güzel bir yeni ay sizi destekliyor olacak. Lütfen harekete geçin. Gideceğiniz bu eğitimlerde de ya da bu kurumlarda da yeni kişilerle tanışarak aslında kafanız biraz karışabilir ve heyecanlı günlere başlayabilirsiniz diyorum. Venüs de bu anlamda parasal konularda sizi destekliyor olacak ama bir o kadar da bu çok para harcatan bir enerji. O yüzden paranızı çok dengeli harcayın. Lükse ve fuzuliye harcamadığınıza dikkat edin. Sizi besleyecek, sizi geliştirecek harcamalara lütfen kanalize olun ve o şekilde kazanç artırımına ancak o şekilde gidebilirsiniz. Bir de iştahınızda biraz artış olabilir yükselen yaylar, çok dikkat edin diyorum. Onun dışında kıpır kıpır, bol iletişimle ve bol bol gezeceğiniz bir yeni ay sizleri bekliyor olacak. Hakkınızda hayırlısı olsun. Yükselen Oğlak burçlarına geliyoruz. Yükselen Oğlak burçları parasal, maddi ve manevi konularda bir yeniliğe gidiyorlar. Bu konularda bir karar alıyorlar aslında.
Yatırım konularında ya da maneviyat anlamında öz değerini daha iyi bir şekilde yükseltmek adına, gelirlerini ve özdeğer dengesini daha yukarılara çıkarmak adına araştırmalar, eğitimler, meditasyon, ruhsal çalışmalar veyahut da dini çalışmalar adına yeni kararlar alarak bilinçaltınızdaki o Jüpiter'in oradan getirdiği sizin iç sesinizden de faydalanarak çok güzel yeni açılımlara gidebilirsiniz bu yeni ayla birlikte. Hem gelirlerinizi arttırabilirsiniz, hem özdeğer duygunuzu yükseltebilirsiniz. Lütfen her gün ben çok değerliyim diye uyanın güne ve gözlerinizi açtığınız her gün şükredin, oh bugün de uyandım diye ve aynaya bakıp bakıp ben çok değerliyim deyin. Bu sizin hem özdeğer duygunuzu da yükseltecek, hem kendinizi daha iyi hissetmenizi de sağlayacak. Venüs de zaten sizin burcunuzda olduğu için bu yeni ay esnasında böyle güzelleşmek, kendinize bakım yapmak, kendinizi daha iyi hissetmek adına da size güzel şans ve fırsatları veriyor olacak. Onun dışında dediğim gibi kazanç artırım istiyorsanız aklınızdaki fikirleri uygulamaya geçebilirsiniz. Manevi konulara yönelmek istiyorsanız da içinizdeki sesi dinleyip nasıl daha güzel faydalı olabilirim hem insanlığa hem kendime diye güzel fikirlerle yola çıkabilirsiniz. Bu anlamda da kendinizi geliştirebilirsiniz ve maddi manevi güzel açılımlarla dolu bir yeni ay sizleri bekliyor olacak. Hakkınızda hayırlısı olsun diyorum. Geliyoruz yükselen kova burçlarına. Evet, zaten sizin yeni ayınız. Kendinizle ilgili yeni kararlar alıyorsunuz. Dış görünüşünüz, hayata bakış açınız, hayattan beklentileriniz, yapmak istediğiniz idealler ya da artık mesela bu yeni ayla birlikte ben bundan sonra şunu şunu yapma kararı alıyorum. Veyahut da ben kendimle ilgili böyle bir değişikliğe gidiyorum gibi kararlar alabilirsiniz. Sosyal çevrenizden de arkadaşlarınızdan da destek alabileceğiniz bir yeni ay aslında sizi destekliyor olacaklar. Ve iç sesiniz, lütfen ona kulak verin. O aslında sizin ne yapmanız gerektiğini söylüyor olacak. Hem sizi koruyor olacak kötülüklerden hem de ne yapmanız gerektiğini söylüyor olacak. Onun dışında yakın çevreden, arkadaşlardan beklemediğiniz sürpriz haberler, güzel avantajlar, sizin faydanıza olacak bazı hani güzel sürprizler ve hani nasıl diyeyim sizi heyecanlandıracak bazı durumlar da yaşayabilirsiniz bu yeni ayla birlikte. Şimdi siz bunun bir karara varacaksınız aslında bu yeni ayla. Hani ben evlenmek mi istiyorum, iş mi değiştirmek istiyorum, hayatımda bu şekilde mi ilerlemek istiyorum ya da neleri katmak istiyorum? Çünkü işin içinde Merkür var ve zihniniz hep düşünüyor olacak. Hani ne yapmalıyım, nereye gitmeliyim, nasıl bir yola evrilmeliyim? Ve yaratıcı zekanız da çok aktifleşiyor olacak bu dönemde. Eğer sanatçıysanız, yazı yazıyorsanız, hani bu tarz faaliyetleriniz varsa çok güzel bir dönem, mutlaka değerlendirin. Çünkü hani çok güzel yazılar, eserler ortaya çıkacaktır. Onun dışında hem dış görünüşünüzü değiştirmek hem de beklentilerinizi gözden geçirip artık harekete geçmek adına sizi destekleyen bir yeni ay tadını çıkarın diyorum.
Ve geliyoruz yükselen balık burçlarına. Yükselen balık burçları Kova burcu yeni ayını manevi dünyaları, iç dünyaları, artık onları rahatsız eden, sıkan, vesvese yaratan, içi böyle sürekli içini kemiren konularda yaşıyor olacaklar. Diyeceksiniz ki ya ben neyi kafaya takmışım, niye böyle bir şey olmuş deyip böyle bir uyanmaya aslında geçiyorsunuz. Rüyalarınız çok aktifleşebilir. Lütfen kulak verin. Hepsi mesajlı rüyalardır. Ne yapmanız gerektiği, hangi yöne gitmeniz gerektiği konularında özellikle iş konuları, kariyer konuları, yatırım konuları, arkadaşlıklar konuları, hani gündemde ne varsa, sizi ne rahatsız ediyorsa aslında bu konularda biraz da haberdar olacaksınız ve farkına varıyor olacaksınız. Bazı sırlara erişebilirsiniz bu yeni ayla birlikte. Gizli düşmanlar açığa çıkabilir, dedikodular kulağınıza gelebilir. Onun dışında parasal konularda sizi ne destekleyebilir veyahut da hani kazanç artırımına nasıl gidebilirim diye hani dahiyane bir fikir bulabilirsiniz ve hani yatırımlarınızı arttırabilirsiniz bu bağlamda. Çünkü Venüs sizin gayet hem arkadaşlar, sosyal çevreniz hem de yatırımlarınız alanında ilerliyor olacak ve bu anlamda da çok güzel Uranüs'ün güzel bir desteği var. Hani arkadaş çevrenizden fayda sağlayabilirsiniz. Sizin lehinize güzel planlar, fikirler verebilir size. Onun dışında hani kariyerden de güzel gelir elde etmek adına Jüpiter sizi iş ve kariyer konularında, üstleriniz konularında destekliyor olacak. O anlamda da çok güzel. Ama dediğim gibi bu kova yeni ayı ile birlikte bir rahatlama gelecek size. Rahatlayacaksınız. Hani gereksiz vesveselerden, korkulardan, belki yersiz stresten, onun dışında hani gizli düşmanlardan ve hani artık çevrenizde kim dost kim düşman onu anlamak adına sizi gerçekten ayıltan bir yeni ay olacak. O açıdan oldukça güzel. Hem iş kariyer var, hem para var, hem sosyal çevre de var. Daha ne olsun diyorum. O anlamda gayet destekleyici bir yeni ay. Evet, burçlara göre etkilerini Kova yeni ayının dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Biraz seri anlattım ki hani hepsini dinlemek isterseniz daha etkili olacaktır hem çevreniz açısından da. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın ve videomu like'larsanız da çok memnun olurum. Daha çok video çekmek istiyorum. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar. Artık ne zaman izliyorsanız. Hoşça kalın.